Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Lekad caet rusul Rabbina bil hak sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun ki bizi tekrar Ramazan-ı Şerif'e kavuşturdu. İnşallah sıhhat-ı afiyet üzere oruçları tutmaya, teravihleri kılmaya, hayırları işlemeye bizi muvaffak eylesin. Bu günleri İslam aleminin dirilmesine, birleşmesine, ittifakına vesile eylesin inşallah. Bu tefrikadan, bu dağınıklıktan, birbirini boğazlamaktan Cenab-ı Hak bu ümmeti kurtarsın. İnşallah bol bol dua edelim. Mevla Teala dualarımızı boş çevirmez. Şimdi kısa bir beyt okuyayım. Ondan sonra inşallah Ramazan fazileti hakkında ayet-i kerime hadis-i şerifleri okuyacağız inşallah. O zatı zatına mirat eyledi can, celaliyle cemali oldu seyran. Hemen aynesinden o sübhan, nikab açtı kemali oldu ilan. Nikaplardan geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Mevla Teala Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i kendine bir manevi ayna yaptı. Mevla Teala kendi varlığını, birliğini, uluhiyetini bildirmek istedi. Kendisine kulluk yapılmasını sevdi, bilinmesini sevdi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nurunu yarattı. Böylece o nurdan bütün alemi var etti. Rahmeten lil alemin. Ayetinde öyledir. Alemlere rahmet. Herkesin ona ihtiyacı var Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah-u Teala bunu böyle yaptı.
Celaliyle cemali oldu seyran. Cenab-ı Hakk'ın cemal sıfatları, celal sıfatları, azamet sıfatları, güzellik sıfatları hepsi dünya üzerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de zuhur etti. Hem anın aynesinden o Sübhan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruh aynasından Allah-u Teala Hazretleri nikab açtı. Peçeyi kaldırdı yani örtüyü. Kemali oldu ilan. Mevla'nın kemalatları açığa çıktı. Tekallaku bi ahlakillah. Hadis-i şerifine göre Allah'ın ahlakıyla ahlaklar nasıl olacak? Kur'an-ı Kerim. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de ahlakı Kur'an-ı Kerim'di. Böylece Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olan Mevla'ya kavuşmuş oldu. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Resul'e asi olan Allah'a asi olmuştur. Nikaplardan geçip Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Mevlamızın cemaline Cenab-ı Hak bizi kavuştursun inşallah. Dünyada tabii ki böyle gözle görmek yok ama ruhun bulması var. Ahirette, cennette bizzat Cenab-ı Hak bize o kuvveti verecek. Oranın kuvvetiyle kendini bize gösterecek inşallah. Mevla o hakiki bayrama bizleri kavuştursun. Oruçlunun bayramı var. İftar ettiği zaman amel defterlerimizi sağ elimizden aldığımız zaman asıl bayram. Cennete girdiğin zaman asıl bayram. Ama Cenab-ı Hakk'ın cemalini gördüğün zaman asıl bayram. Bayramdan bayrama fark var. Tabi bizim gibi deli her gün bayram da. Fakat inşallah Allah'ın yolunda deli olalım. Dünya delisi olmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayet-i kerime. Kütübe aleyküm, sizin üzerinize yazıldı, farz edildi. Es-sıyam, oruç. Oruç size farz edildi. Kema kütübe alellezine min kablikum. Sizden evvelki ümmetlere yazıldığı gibi, farz edildiği gibi size de farz edildi. Onlara da bu hükümler verilmişti. Niçin? Lealleküm tettekûn. Belki sakınırsınız. Oruçla insan sakınıyor. Ya. Rivayete göre ashab-ı kiramdan bazı gençler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydık diyorlar. La necidü şeyyen, bir maddi bir imkan bulamıyorduk. Fekale lena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bize Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ya maşere şebab, ey gençler topluluğu, men istata'al bate, sizden kimin kimin evlenmeye gücü yetiyorsa, kimde bu maddi imkan varsa felletezevvec, evlensin. Fe innehu egallu lil basar. Çünkü o evlenmek gözü daha fazlasıyla korur ve ahsenül ferci, namusu daha fazla korur. İnsanı kötü yola düşmekten muhafaza eder. Evlilik çok büyük bir nimettir kıymetini bilene. Hemen lem yestati' Kim evlenmeye güç yetiremiyorsa, para imkanı yoksa fealeyhi bis-siyam. O oruca yapışsın, oruç tutsun. Fe innehu lehu vicaun. Çünkü oruç kişiyi ne yapar? Şehvetini kırar, onu engeller. Demek ki tettekun, sakınasınız diye Cenab-ı Hak bu orucu bize farz etti. Oruç bizi haramlardan koruyor. İnsanın şehvetini kırıyor. Nefsin hevasını kırıyor. El ayak dökülüyor. Güç kırılıyor. Aç insanların halini düşünüyorsun. Ya yirmi dört saat aç kalsak daha beter oluruz. İki gün üst üste aç kalsak o parmağımızı belki kımıldatamayız. Şimdi diyoruz ki işte on yedi saat, on sekiz saat nasıl aç duracağız, nasıl susuz duracağız? Hadi açlık bir şey değil de nasıl cigarasız duracağız diyoruz. Ya kardeşim kabirde cigara yok. Kabirde kahve yok, çay yok, telefon yok, internet yok. Burada her şey. Buradan ayrılacaksın. Güzel oruç tutarsan inşallah orada sıkıntı yok. Evvelki ümmetlere de oruç farz kılındı diye buyuruyor Cenab-ı Hak. Neden? Ey kullarım, bu oruç biraz zor, ağır. O ağır işi ben daha evvelkilere de emretmiştim. Onlar yaptılar. Dolayısıyla siz de yorulmayın, darılmayın. Onlar yapmışsa siz daha rahat yaparsınız demek istiyor Cenab-ı Hak. Onlar bu işi katlandılar, siz de buna katlanın diye bizi ne yapıyor Cenab-ı Hak? Kuvvetlendirmiş oluyor. Oruç tutma hakkında tabii ki oruçların kısımları var. Bunlar fıkıh kitabında beyan ediliyor. İlmihallerde bir, bir malumatınız olsun. Farz oruç var. İşte Ramazan orucudur. Başka farz oruç yok. Ya Ramazan orucu tutmazsan onun kazası da farzdır. Adaklar var. Vacip oluyor. Kişi şunu şunu yaparsam şöyle olsa oruç tutacağım derse o oruç ona vacip oluyor. Farz gibi oluyor. Bir de bunun haricinde nafile, sünnet olan oruçlar var. Onlar da pazartesi, perşembe oruçları, işte aşure orucu falan böyle mübarek günlere tutulan oruçlar onlar da nafile olmuş oluyor. Başladığın orucu bozarsan, nafile bir oruç başlamışsın, bozarsan onu tutman vacip oluyor. Niye? Çünkü borcunu ödemen lazım. Gün, gün, sene içinde beş gün oruç tutmak yasaktır. Ramazan bayramının birinci gün zaten o. Ramazan bayramı bir gündür. Bir de Kurban bayramında dört gün. Bu beş günde sene içinde oruç tutmak yasaktır. Yalnız cuma günü, yalnız cumartesi ve yalnız pazar tek böyle tutmak da mekruhtur. Bunlar çift çift tutulması lazım. Üst üste iki gün devamlı oruç tutmak da mekruhtur. Mutlaka arada iftar olacak. Ramazan mı değil mi diye şüpheli olan günde yevmi şek deniyor buna. Orada, orada da oruç tutmak doğru değildir. Ancak alimler, bilenler, niyeti bilenler onu tutar. Allah için oruç derler. Oruçları olmuş olur. Diğerleri cahiller, avam o gün oruç tutmaz.
Oruçlu olmak için şartlar var. Birincisi Müslüman olacak. Akıl bali, buluğ ermiş olacak. Farz olan kişi Müslüman, akıl bali. Ve bir de edası için mukim, kendi beldesinde ve hastalık, hayız, nifas gibi kadınların özellikleri olmayacak. Hastalık olmayacak. Bu gibi kişilerin oruç tutması ve onu Ramazan'da vakti yerine tutması farz oluyor. Yolcuysa, hastaysa o zaman tutmayabilir. Evet. Enne Arabiyen câ ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bedevinin bir tanesi, köylünün bir tanesi geldi Nebi sallallahu aleyhi ve selleme. Saire re'si, saçı başı dağınık. Yani köyden gelmiş, toz toprak içinde. Fekale ya Resulallah, ya Allah Resulü, ahbirni maza feradallahu aleyye mines salati. Bana söyler misin Allahu Teala bana namazdan neyi farz etti? Fekale es salavatul hamsu. Beş vakit namaz farzdır. Farz olan bu. İlla en tetavve'a şeyen, ancak sen daha fazla yaparsan yapabilirsin. Nafileler. Şükür namazı kılarsın falan. Fekale akbirni ma ferazallahu aleyye mines siyam. Bana söyler misin oruçtan bana neyi farz etti? Fekale şehre Ramazan. Ramazan ayı otuz gün, bir ay. İlla en tetavve'a şeyen, ancak sen fazla tutarsan o hariç. Fekale akbirni bima ferazallahu aleyye mines zekati. Zekattan bana neyi farz etti? Söyler misin? Fekale fe ahberehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şerayel İslam, İslam'ın hükümlerini ona bildirdiği. Zekatta biliyorsunuz ticaret mallarından malın kırkta biri. Fekale, bu bedevi dedi ki vallahi vellezi ekremeke, sana ikram eden, sana bu işi ikram eden, ihsan eden Allah'a yemin olsun ki, sana hakkı ikram eden Allah'a yemin olsun ki la etetavva'u şey'en, fazlasını fazla bir şey yapmam. Ve la enkusu mimma farazallahu aleyye şey'en, Allah'ın bana farz ettiği şeylerden de hiçbir şeyi noksan etmem. Ne kadar farz etmişse o kadar yaparım. Fazlayla uğraşamam. Fekale Nebi buyurdu. Eflaha in sadaka. Eğer bu adam doğru diyorsa, emredileni yapacaksa felah buldu, kurtuldu. Evdehalel cennete in sadaka. Ya şayet doğru diyorsa cennete girdi. Demek ki farziyet bu kadar. Bu kadar kolay. Bundan da üşenmek doğru değil. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kâlallahu, Cenab-ı Hak buyurdu. Yani Hadis-i Kutsi. Küllü amel ibni Adem. Bütün işler, Adem oğlu bütün işleri lehu kendine aittir. Adem oğlu yaptığı hayır işi kendisi içindir. İlle sıyame, oruç hariç. Feynoli, oruç benim içindir. Ve ne eczi bihi, onun mükafatını ben vereceğim.
Her ibadetin mükafatı az çok beyan edilmiştir. Biri on, biri yüz, biri yedi yüz falan. Oruçta böyle bir mükafat vereceğini Cenab-ı Hak sayıyla bildirmiyor. O bana aittir. Onu ben vereceğim diyor. Ne verecek acaba? Ne verecekse git sor. Nasıl soracağım hocam? Ahirete gideceksin de. Acele etme yani. Demek ki çok büyük bir şey verecek ki onu saklıyor. Ve siyamu cünnetün. Oruç kalkandır. İnsanı korur. Ve izâ kâne yevmü sâmi ahadiküm, sizden birinizin oruç günü olduğu zaman, oruçlu olduğunuz zaman felâ yerfüs ve lâ yashab. Ya çirkin bir iş yapmasın, kötü söz söylemesin, bağırıp çağırma, düşmanlık yapmasın. Fe insâbe ahadun, biri ona söverse, ev katele, onunla dövüşürse, fel yekul, ona karşı şöyle desin. İnnimri'un saimun. Ben oruçlu bir adamım ya, ben oruçluyum kardeşim. Oruçluyum. Oruç başıma geldi. Oruç beni vurdu. Sen, sen bana vurma. Vellezi nefsi Muhammedin biyedihi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in canı kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki la hulufu hulufu femis saim, elbette oruçlunun ağız kokusu, o oruçtan dolayı ağızda olan koku, açlık kokusu var ya, etyebu indallahi min rihil miski, Allah için misk kokusundan daha hoştur. Misk kokusu, değil mi? Cennet kokusu o kokudan daha hoştur. Allah katında oruçlunun kokusu, ağzının kokusu. Lissaimi ferhatan, oruç tutan kişi için iki sevinç var. Yefrahuhuma, onlardan dolayı sevinir. İzâ iftara feriha, iftar ettiği zaman, su içtiğin zaman, değil mi? Susuzluk hepsi gidiyor. Ve izâ lakiye rabbehu feriha bisamihi. Rabbisine kavuştuğu zaman da orucun mükafatını görünce o zaman daha fazla sevinecek. İşte Cenab-ı Hak o sevinçleri, o bayramları bize nasip etsin inşallah. İnne fil cenneti baben. Cennette bir kapı var. Cennetin kaç kapısı var? Sekiz kapısı var. Cenab-ı Hak hepsinden birden girmeyi bize nasip etsin. O kapılardan Ebu Bekir Sıddık Hazretleri geçecek, biliyor musunuz hepsinden? Yukalu lehur reyyan. O kapıya reyyan. Reyyan hoş kokulu manasında. Yedhulu minhu saimun. Oradan oruç tutanlar girecek sadece yemel kıyamet kıyamet gününde. La yedhulu minhu ahadun gayruhum. Oruçlardan başka kimse oradan girmeyecek. Yukalu eyne saimun. O anda nida edilecek. Oruçlar nerede? Feyekumune, ayağa kalkarlar. Girerler kapıdan. La yedhulu minhu ahadun gayruhum. Onlardan başkası o kapıdan giremez. Ya arkadaşlar. Feza dehalu, oruçlar o kapıdan girince uglika, kapı kilitlenir. Felem yedhul minhu ahadun. Oradan daha başkası giremez.
Kâle men enfaka zevceyni fi sebilillah. Kim Allah yolunda çift çift sadaka verirse, mesela iki lira veriyorsun. Mesela beş lira değil de on lira veriyorsun. Mesela tek bir ayakkabı değil de çift ayakkabı veriyorsun mesela. Çift çift böyle sadaka verirse fi sebilillah yolunda nudiye min evvabil cenneti, cennet kapılarından ona nida ediliyor. Ya Abdullah, ey Allah'ın kulu, haza hayrun, bu kapı senin için daha hayırlıdır. Ya bu tarafa gel. Bu kapı daha hayırlıdır. Her kapı onu çağırıyor. Ve men kâne min ehli salati, o namaz ehlinden ise duye min babi salah, namaz kapısından çağrılır. Demek namazları çok güzel kılıyorsa, çok fazla namaz kılıyorsa, namazda öne geçmişse onu namaz kapısı çağırır. Hemen kâne min ehlil cihat, cihat ehlinden ise çok fazla cihatla uğraşmışsa duye min babil cihat, cihat kapısından çağrılır. Hemen kâne min ehli siyam, oruç ehlinden ise duye min babil reyyan, reyyan oruç kapısı işte o hoş kokulu reyyan kapısından çağrılır. Ve men kâne min ehli sadakati, sadaka ehlinden ise du'ye min babi sadakati, sadaka kapısından çağrılır. Diğer kapılarda böyle. Fekâle Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, o anda Ebu Bekir Hazretleri dedi ki bi ebi ente ve ümmi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ma ala men du'ye min tilkel ebvab min daruretin. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bu kapılardan çağrılan kimse üzerine bir zarar var mıdır ki bir kişi fehel yud'a ehadun, bir kişi çağrılır mı? Min tilkel ebvab külliha. Bütün kapılardan bir anda çağrılır mı? Tamam, o, o kapı çağırıyor, bu kapı çağırıyor. Hiçbirisini kıramıyoruz. Nasıl yapacağız ya Resulallah? Hepsinden birden çağırırsan ne olur? Ya soruyu görüyor musun? Fekale naam, evet olur, sıkıntı yok. Ve ercu, ben umuyorum en tekûne minhum, senin onlardan olmanı umuyorum. Ya sen demek ki Ebu Bekir radıyallahu anh her kapıdan birden çağrılacak. Nasıl olacak? Olur, Allah için kolay. Ya. Bir anda sekiz kapıdan birden girecek demek. Keramet işte bak. Men sâme ramazâne imanen ve ihtisaben. İki şart var bak. Kim imanlı olduğu halde. İnanıyorsun Allahu Teala. İmanın tamam. İnancından dolayı tutuyorsun. Bir de ve ihtisaben, sevabını da sadece Allah'tan bekliyorsun. Hem Allah için olacak, hem imanın tam olacak. Bu ikisi olursa, orucu tutarsa Ramazan'ı, gufire lehu ma tekaddeme min zenbihi. Ne kadar günah olsa olsun günahlarından tamamen affolunur. Hatta başka rivayetlerde bayrama günahsız çıkar diyor. Tertemiz. Ya. Bayramdan sonra gene kirletir. Ha? Öyle mi?
Bayram yanaştığı zaman adam başlıyor. Hangi plaja gideceğiz, hangi tatil köyüne gideceğiz, bilmem ne. Yap, yap bir oruç tuttum, bırak da şu şeyi ya. Dürüst bir şey yap. İstirahatında dürüst olsun. Her şey düzgün olsun. Burada sevap yapıp orada haram günah işlersen o sevap bir işe yaramaz. Yani bir kova sütün olsa, düşünme, bir kova süt. İçine bir bardak su döksek ne olur? Bir şey olmaz. Biraz cıvıtır. Bir damla kan döksek ne olur? Hepsi pis olur. Bir damla şarap döksek hepsi pis olur. Hiç içilmez. İşte milyar tane sevabın olsa içine bile bile bir günah soksan ne olur? Hepsini yer bitirir ya. Yapma öyle. Yapmayalım yani. Kazandığımız sevapları korumanın çaresine bakalım. Ya o başka o başka hoca. Bırak laiklik kafasını ya. O laikler onu Avrupa'ya. Biz Müslümanız. Hepsi Allah'ın dediği gibi olursa paçayı kurtarıyoruz. Bugün onu yapayım, yarın bunu yaparım. Akşam oruç tutarım diyor. Gece bir iki tek atarım diyor adam. Sabah oruç tutarım diyor, niyet ederim diyor. O tek attığın zaman sonra seni çiftliğe götürür ha. Aklın başından giderse o zaman niyet edemezsin. İçkiyle beraber bu iş olmaz. Laik kafaları bırakın. Günah ile sevap bir arada olmaz. Ya o ya o birbirini siler. Men sâme yevmen fî sebilillah. Orucun faziletine bak. Demek ki imanla Allah'tan umarak tutarsan bunu bütün günahlar siliniyor. Men sâme yevmen fî sebilillah. Kim Allah yolunda bir gün oruç tutarsa, cihat vazifesindeyken, İslam üzere yaşarken, Kur'an hizmetinde, din hizmetinde, ilim yolundayken bir gün oruç tutsan, ba'adallahu vecehu anin nâri sebine harifen. Cenab-ı Hak onun yüzünü, zatını, bedenini yetmiş yıllık mesafe olarak cehennem ateşinden uzaklaştırır. Cehennemin kokusu bile ona gelmez yani. Bir gün ha. E oruç tutmazsa ne olur? Men eftara yemen min ramadane min gayri ruhsatin ve la marazin. Kendisine izin verilmediği halde, hastalığı olmadığı halde, özürü olmadığı halde kim Ramazan'dan bir gün oruç tutmazsa lem yakdi anhu samu dehri küllihi ve insamehu. Bütün ömür boyunu oruçlu getirse bile o orucun hakkını ödemiş olamaz. Kaza olur ama o oruç gibi olmaz. Ya kazasını Allah affederse belki affeder. Ama bile bile böyle terk edersen ömür boyu oruç tutsa diyor onu ödemiş olmaz diyor, görüyor musun?
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir takım şeyleri kendi elinde veya benim elimde saydı diyor ravi bir tanesi. Onlar diyor Et-tesbihu, Subhanallah demek nısful mizan, terazinin, amel terazisinin yarısını dolduruyor. Ve elhamdülillah yemlevhu. Elhamdülillah deyince tamamı doluyor. Yani Subhanallah ve bihamdi dersen tamamı doluyor. Ve tekbiru, tekbir Allahu Ekber, yemlu ma beynes semai vel ard. Yerle gök arası kadar mesafeyi dolduruyor. Ve savm, oruç, nısfu sabır. Sabrın yarısı, yarısıdır. Ve tuhuru nısful iman. Temizlik de imanın yarısıdır. Ya. Oruç demek ki sabrın yarısı, temizlik imanın yarısı. Ne acayip şey değil mi? Enne Resulullah kal Es-siyamu vel Kur'anu yeşfe'ani lil abdi. Şefaat haktır. Bak, Kur'an ve oruç kıyamet gününde, yemel kıyamet, kıyamet gününde kul için şefaat edecekler. Yardım edecekler. Şefaat yardım. Bak, şefaat hak. İnkarcılara kulak asmayın. Televizyondan din dersi öğrenmeyin sakın. Onların dini yamuk. Parayla konuşuyor adam. Şu kadar para alacak. Pazarlık yapıyor. Onlar dinden bahsetmiyor. Kafalarına göre bir şey var. Onu bahsediyorlar. Şefaat haktır. Bak ne diyor? Kur'an ve oruç şefaat edecek. Yekulu siyam, oruç diyecek. Ey Rabbi, ey Rabbim. Menatuhu ta'ame ve şerabe ve şehvati bin nehar. Ya ben onun yemesi içmesini, şehvetini gündüz men ettim. Oruç tuttu. Feşeffi'ni fihi. Onun hakkında beni şefaatçi kıl. Bana müsaade et, ona yardım edeyim. Ve yekulu Kur'an. Kur'an diyecek. Menatuhun nevme billeyl. Gece uykudan onu men ettim. Kur'an okudu çünkü uyuyamadı. Feşeffi'ni fihi. Onun hakkında beni şefaatçi kıl ya Rabbi. Kale feyeşfe'ani. Ya Nebi Sallallahu diyor ki böylece Kur'an ve oruç o kişiye şefaat edecek. İşte arkadaşlar bunları duyalım. Duymadık haberimiz yoktur demeyelim. Okuyalım, öğrenelim, dinleyelim. Duyduğumuzu yapmaya çalışalım. Yaptığımız az da olsa bizi kurtarır. İnşallah bu azı Cenab-ı Hak çoğa tebdil eder. Böylece çok mükafat verebilir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ashabına bir gün demiş ki, buyurmuş ki, içinizde bugün cenazeye giden var mı? Hazreti Ömer ben demiş. Hasta ziyaret eden var mı? Hazreti Ömer ben demiş. Sadaka veren var mı? Hazreti Ömer ben demiş yine. Oruçlu olarak sabahlayan var mı? Hazreti Ömer demiş ben.
Biri cenaze, diğeri hast hastayı ziyaret, diğeri sadaka, diğeri oruç. Hep ben ben. Bak görüyor musun önde? Bunun üzerine vecebet vecebet. Ona cennet vacip oldu, cennet vacip oldu. Evet. Şüphesiz oruç insanın, kulun kendisiyle cehennemden korunduğu bir kalkandır. Oruç kalkan, perde. O oruç benim içindir Cenab-ı Hak, bana aittir. Onun mükafatını ben vereceğim diyor. Nevmus saim ibadetün. Oruçlunun uykusu ibadet. Ve sumtuhu tesbih. Susması tesbih. Bak tefekkür ediyor. Ve ameluhu mudafun. Yaptığı ibadetler kat kat. Ve duahu müstecabun. Duası icabet edilir, kabul edilir. Ve zembu mağfurun. Günah affedilir. Ramazan'da yapılan bir farz, diğer zamanda yapılan yetmiş farz gibi. Namaz, Ramazan'da yapılan bir nafile, sair zamanda yapılan farzlar gibi. O yüzden farzdır, vaciptir, sünnettir, müstehaptır. Sakın terk etme. Hepsini yapmaya bak. Ramazan'da verdiğin bir kuruş, sair zamanda verdiğin yetmiş kuruştan daha eftal. O yüzden Ramazan'ın bereketini kaçırmayalım. İnşallah teravihleri, namazları, ibadetleri vaktinde yaparsanız Cenab-ı Hak kolaylık verir, alışırsınız. Alıştınız mı zaten Ramazan'dan sonra bırakamazsınız. Bir dua yapalım inşallah.